Seyirciler, kıymetli misafirler, Kanal 7 ekranlarında önden gidenler, dua vakti artık. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin o güzel hayatını ne bizim bu kırık dökük cümlelerimizle anlatabiliriz, ne de o güzel hikaye bitecek. Konuşmaya devam edeceğiz. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın o güzel arkadaşı Ebu Bekir Efendimiz'i. Şimdi bizim gece dua vaktimiz, konu devam edecek. Önümüzdeki hafta ölmezsek, Allah hayat verirse, sağlık sıhhat olursa inşallah Ebu Bekir Efendimiz'i konuşmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi mübarek cuma akşamıdır. Hadi gelin hep beraber şu mübarek geceyi Kadir Gecesi sayarak, Cuma gecesidir diyerek, alemlerin Rabbi olan Allah'tan biz bu geceki rızkımızı, dua rızkımızı isteyelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Aziz, Ya Celil, Ya Cemil, Ya Cebbar, Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Hannan, Ya Rezzak, Ya Mennan. Allah'ım sana senin isimlerinle yalvarıyoruz. Şu mübarek cuma gecesinde derdi olan Müslümanlar adına dua ediyoruz. Borcu, sıkıntısı olan kardeşlerimize kardeşlik için el açıyoruz. Allah'ım hastane köşelerinde şifa bekleyen, evlerinde dünyanın dört bir yanında senden yardım bekleyen hasta kardeşlerimiz için huzurundayız. Evlerimiz için, yuvalarımız, ülkemiz, Müslüman topluluklar, dünyanın, insanlığın hidayeti için gecenin şu saatinde sana duadayız. Bizi boş gönderme ya Rabbi. Allah'ım en hatırlı gecede el açtık. Bizim hiçbir hatırımız olmasa da, bizim amellerimiz kusurlu, virüslü olsa da, namazlarımız kırık, dökük olsa da, Allah'ım gecenin hatırı vardır. Cuma'nın hatırı vardır. Hazreti Muhammed Mustafa'nın dostu Hazreti Ebu Bekir'in hatırı vardır. Resulullah'ın hatırı vardır. Senin isimlerini andık. Allah'ım Esmaül Hüsna'nın hatırı vardır. Senin katında makbul amellerin, salih amellerin hatırı vardır. Müminlere, Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi.
Allah'ım derdi olanları devasız bırakma ya Rab. Hasta kardeşlerimize şifa ver ya Rabbi. Rızık endişesiyle harama düşecek, günaha düşecek Müslümanları koru ya Rabbi. Allah'ım evlatlarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu ateşe atma ya Rabbi. Dünyada ahirette günaha batırma ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi bize emanet ettiklerine karşı bizi emanetin haini durumuna düşürme ya Rabbi. Mal verdinse onu senin yolunda yol harcamayı, senin rızana uygun sarf etmeyi, evlat verdinse onları senin dinin üzere yetiştirmeyi, Allah'ım evimizi, ailemizi, yurdumuzu senin yolun üzere tutmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin, okullarda okuyan yavrularımıza gönül ve akıl açıklığı ver ya Rabbi. Kur'an kurslarında, medreselerde ilim tahsil eden yavrularımızı batıl inançlara düşürme ya Rabbi. Haramlara, hurafelere, bid'atlara düşürme ya Rabbi. Senin dinini, Resulullah'ın sünnetini güzelce yaşayıp anlatacak alimleri içimizde çoğalt ya Rabbi. İçimizde salihleri çoğalt ya Rabbi. Allah'ım günahlara bata bata, günahlara baka baka birbirimize bakıp karardık ya Rabbi. Zifiri karanlık oldu hayatımız. Birbirimize bakarak arsız bir hale düştük. Ya Rabbi, içimizde yüzüne bakıp utanacağımız insanları yeniden çıkar ya Rabbi. Bakıp bakıp kendimizi düzelteceğimiz salih kullarını aramızda çoğalt ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Derdi olanlara devalar nasip eyle. Hapishanelerde çile dolduran Müslümanları sen kurtar ya Rabbi. Dualarımızı yüce dergahında şu gecenin hatırına kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için bütün gelmiş geçmişlerimizi, bütün ölmüşlerimizin Hazreti Adem'den bugüne yaşadığı dönemin peygamberine iman etmiş bütün zamanların kadın erkek Müslümanlarının ruhları için, bilhassa milletimizin, memleketimizin birlik ve beraberliği, İslam ümmetinin kardeşliği, huzuru ve refahı, insanlığın barışı ve hidayeti için, bilhassa hususen Allah rızası için hadi buyurun El Fatiha.